Kılınış bakımından erkek ve kadınlar arasındaki namazdaki farklılıkları göstereceğim. Tekbir alıyoruz. Erkekler Allahu Ekber deyip bu şekilde göbeğin altına baş ve serçe parmağıyla bileği kavrayarak bu şekilde namaza duruyoruz. Kadınlarda ise göğsümüzün üzerine ellerimiz kıbleye bakacak şekilde Allahu Ekber deyip göğsümüzün üzerine yine sağ elimizi sol elimizin üzerine koyuyoruz. Rükudan örnek verecek olursak erkekler sırtını dümdüz yaparken kadınlar bu şekilde düz yapmazlar. Az bir şey şöyle eğilince rükû tamamdır kadınlar için. Secdede ellerimize bakalım. Erkeklerde secde nasıldı? Omuz hizasında secdeye gidiyorum. Dirsekler yere değmiyor. Kadınlarda dirsekler yere değecek ve dizimize yakın olacak. Şu şekilde kadınlar bu şekilde secdeye gider. Secdeden kalkarken erkeklerde ise sol ayağımızı yatırıyorduk. Sağ ayağımızın baş parmağımızın üzerine bu şekilde secde yapıyorduk. Kadınlarda ise sağ tarafa yatıracağız ayağımızı. Gösteriyorum. Secdedeyim. Sağ tarafa yatırıyoruz ve bu şekilde oturuyoruz. Şu ayağımızı sağ tarafa yatırdık. Baş parmaklarımız kıbleye bakacak şekilde olacaktır. Bayanların da oturuşu bu şekilde.